Nefsin, inşallah bunu da bitirelim. Sohbetimize son veririz inşallah. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin mektubatı şerifinden. Nefsin 4 tane kötü hasleti vardır. Yaratılışta olan özelliklerdir bunlar. Allah böyle bir özellik koymuş. Neden? İmtihan edecek seni. Nefis olmasa, anlatacağız inşallah. Nefis olmasa, şeytan gibi bir varlık olmasaydı imtihan etmeye gerek yok ki zaten o zaman. Hatta hepimizin bildiği bir şey var. Mesela Ramazan'da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ya, şeytanlar 7 kat yerin dibine siccine bağlanıyor. Bütün şeytanlar. O yüzden camiler hınca hınç dolu oluyor. Ağzına kadar dolu oluyor. Halbuki ondan 2 akşam evvel biz gittik camiye. O doluluk yoktu. Şeytanların bağlı olduğu. Ne kadar belli biz. Ne kadar iyi anlıyoruz ya. Ah ah efendi kardeşler. 4 tane yaratılışta özellik var. Tabiatında var. Özelliktir bu. Bir, münaza. Bir vasıftır bu. Ne demek bu? Allah ile çekişme, mücadele etme, inatlaşma, aykırı olma. Yani Allah'ın hükümlerine hep aykırıdır bu. Vasfı var. Sıfatı var. Allah'ın hükümleriyle inatlaşır bunlar. Bu zamanda bu olmaz der. Bu zamanda bu hükümler geçmez. Öyle söyler. O nefis söylüyor onu. O da onu diline getiriyor adam. Şahıs, kişi. Tabii. Bu Kuran diyor Arabistan'a indi diyor ya. Aa. Kıyamet sabahına kadar hükmü geçerli olan bir kitap bu ya. Kim söyledi sana bunu? Araplara inmiş. Araplara ait değil bu ya. Ne alaka? Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Bir peygamber alemlere gönderilecek. Ona indirilen kitap da Arabistan'a indirilecek. Mantıksız bu. Akılsızlık bu. Bunu kimse iddia edemez. Böyle şey iddia edilir mi? Aklını mı yitirdin sen ya? Bir peygamber. Peygambere indirildi bu Kuran. Sen bu peygamberin alemlere rahmet olarak gönderildiğini duymadın mı? Kuran ayeti bu. Enbiya suresinde. Peki ona indirilen Kuran nasıl oluyor? Bir beldeye, bir bölgeye, bir halka. Çok mantıksız bu. Kıyamete kadar gelecek. Bir de şu zamana değil. Binlerce yıl sonra kıyametin kopacağı sabaha kadar hükmü baki ve geçerlidir arkadaşlar ya.
Aman ya Rabbel Alem. İşte bu münaza var ya nefiste. Evet, Allah ile çekişir. Mücadele eder. Kur'an'da eksik var der. Kuran Allah'ın kitabı değil der. Kuran belli zamana inmiş der. Şu zamanda bize Kuran karışamaz der. Der de der o nefis. Sen de onun sözcülüğünü yapıyorsun mübarek adam. Tabii. Allah'ım Allah. Bu birinci sıfattı. İkinci sıfat iba. Ne demek iba? Çekişmek, razı olmamak. Allah'ın hükümlerinden, peygamberin sünnetinden ve yolundan hiç razı olmaz o. Çekinir. Namaz kılmaya çekinir. Namaz kılmaz. Oruç tutmaktan çekinir. Peygamberin sünnetine uymaktan çekinir. Müslümanlar, eksik Müslümanlar, size söylüyorum. Bu eksikliğin temeli nefistir. Bu eksikliğin temeli şeytandır. Tabii. Nakıs Müslümanlar, eksik Müslümanlar. Yedhulû fissilmi kâffe. İslam'a tamamen girin diyen Hazreti Allah'tır. Sizin şu anda eksik bir İslami yaşayışınız, anlayışınızın temelinde yatan varlık bu. Bunun da iba sıfatı var. Bak, asla razı olmaz. Kabul etmez. Hükümleri reddeder. Emirleri reddeder. Yasakları reddeder. İğrenir ondan. İbanın lügatını söylüyorum sana. İğrenti gelir. Ben hatırlıyorum yıllar evvel bir köşe yazarı falanca yerde günaydın, bir yerde de diyor selamun aleyküm diyorlar diyor. Korkarım ki diyor bu selamun aleyküm diyor buraya gelir diyor. Bak, İğreniyor adam selamun aleyküm diyor. Esselam ya. Allah'ın isimlerinden biri. Vallahu yed'u ila darisselam. Cennetin isimlerinden biri. Selamı bir anlatsam herhalde 3 saat anlatırım. Esselamu aleykümü. 1 saat anlatırım. Ey hak! Çekinir, iğrenir, tiksinir ondan. Bir kısım insanlar Allah'ın hükümlerinden tiksinti geliyor onlara. Sebebi bu. Nefis var. Allah'ı devreden çıkartmış. Çağdaş bir hayat yaşamak istiyorlar. Özgür bir hayat yaşamak istiyorlar. Nefislerinin kölesi olmuş, kulu olmuş, haberi yok. İşte bu İslam'ın hükümlerinden, peygamberin yolundan ve sünnetinden tiksinti getirir ona. Allah'ın emirlerinden kaçınır o varlık. Bugünkü insanların namazdan, oruçtan, abdestten, peygamberin sünnetinden kaçındığı gibi. Bütün tezgah bu nefiste. Bütün program bu nefiste. Evet, ikinci sıfat. Üçüncü sıfat tuğyan. Aman ya Rabbel Alemin. Müstani, ihtiyaçsızlık. Küfürde ve zulümde çok ileri gider bu.
Hemen şurada bir konuya gireyim. İkinci Dünya Savaşı bu memlekette, dünyada İkinci Dünya Savaşı diye bir savaş oldu yanılmıyorsam. Birinci Dünya Savaşı mı? İkinci Dünya, Adolf Hitler'in savaşı. İkinci Dünya Savaşı herhalde. Yanılıyorsam düzeltin. Bunlar da bir problem değil oğlum. Yanılırsam beni azap etmezler. Bir problem yok burada. Bir yanlışlık yok burada yani. İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler denilen adamın nefsani arzularına dayanarak yapmış olduğu savaş kaç milyon insan öldü biliyor musunuz? 60 milyon insan öldü. 60 milyon. Ya küfürde ve zulümde çok ileri gitti. Tabii. Tabii. Tuğyan. O da nefsine uydu. Tabii. Evet. Dördüncüsü inkar. Allah Allah. Kuran içindeki bütün hükümleri reddeder o adam. Olmaz böyle şey. Bu zamanda olur mu ya? Bırakın bunları ya. Ya biz bu memlekette şunu duyduk arkadaşlar ya. Ya İslam memleketinde duyulur mu böyle şey arkadaşlar ya? Kur'an'da 158 tane ayet günümüze, çağımıza, zamanımıza uymuyor. Kur'an'dan bunu çıkartmamız lazım dedi adam ya. Sen bunu Roma hukukunun hukukçuları mı yazdı zannettin? Beşeri bir ideoloji mi zannettin bunu? Bu gökten inen vahiy sistemidir. Avrupa bunu anladı da Müslüman oluyor. Sen de Müslüman ol. İnatlaşma. İnkara gitme. İnkar ettin. Allah'ın yarattığı ölüm bir gün seni buluyor. Öyle ya. Sen Allah'ı inkar etmiştin. Evet. Nefsine uydun. İnkar sıfatı var. İnkar ettin. Bu çağda bu olmaz dedin. Biz Kur'an'a uyamayız dedin. Çağ dışı kalmış dedin. Dedin de dedin. Dedin de dedin. Tamam. Hakkını kullandın. Evet. O inkar ettiğin Allah'ın mahluku var bir tane. Bir mahluk var. Ellezî halakal mevte vel hayate. Tebareke suresi bu. Ölümü ve hayatı yaratan benim. Ölüm de bir mahluk mudur? Mahluktur bu ayete göre. Bu mahluk bir gün sana musallat oluyor mu gırtlağına? Ölmesene özgürsen. Çağdaş yaşayanlar, ölmeyin o zaman. İspat edin bize özgürlüğünüzü. Ölüm sizi, ölüm sana gelesiye kadar yaparsın bunu. Ondan sonra ne yapacağını düşünüyorsun? <laughs> Ot olacağız diyor ya. Hay Allah ya. Sen lüferin etini ye, kılçığını da kedinin önüne at. Karpuzun içini ye, kabuğunu da ineklerin önüne at. Ondan sonra diyorsun ki hesap yok. Bir daha yaratılmayacağız.
Ya akıllı konuş ya. Hangi akıl bölümünden konuşuyorsun acaba sen? Akıllı konuş bana ya. Hayvan olacakmış, ot olacakmış, bot olacakmış, yok olacakmış. Ya bu inkar sebebiyle inkar ediyor bunlar. Nefsine uyuyor bu adam. Yoksa vallahi ya Avrupa'daki elin gavuru tapınak şövalyelerden vuruyor dedesi ya adamın. Tapınak şövalyesiyle vuruyor ya. İniyorlar aşağıya. Sıra böyle. Evet. Dedem diyor tapınak şövalyesiydi benim diyor. Adam Müslüman oluyor ya. Hakikattır çünkü bu. Hakikati kimse inkar edemez. Yani güneşi 1 milyar insan inkar etse şu anda. 1 milyar az bir rakam değil ha. 8'de 1 yani ha. 10'da 1 gibi. 10'da 1'den daha yüksek. Ne deriz biz onlara abi? Güneşi inkar ediyor. Deli dersin bu oğlum ona. Akıllı bir adamın lafı değil ki bu. Bu hakikati nasıl inkar ediyor insanlar? Güneşten dahadır. Kur'an'ın nuru vallahi güneşin ziyasından fazladır arkadaşlar. Emin olun buna. Evet, inkar, Kur'an içindekilerin ne hükümleri inkar, reddeder. Sünneti reddeder. Peygamberin hadislerini reddedenler buradan reddediyorlar. Hadisler yok diyenler, Kur'an bize yeter diyenler. Hepsi gaflet içerisinde. Çukurdalar bu adamlar. Tabii. Sünneti reddediyorlar. Sünneti tanımıyorlar. Bu inkarda öyle bir özellik, ayak diretiyor. Hiçbir gerçek ilmi araştırması olmadan diretiyor ona. Şimdi doktorlar ne diyor bu virüs için? Ellerinizi 20 saniye yıkayın diyor. Ya 1441 yıl evvel Cebrail Aleyhisselam'ın Allah'tan getirmiş olduğu vahiy ile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o günkü ashabına ve ondan sonra gelen ümmetlere bizzat hadis var elimizde. Yemekten evvel bol suyla ellerinizi yıkayın. Hatta havluya da silmeyin. Tekrar bir mikrop bulaşmasın diye. Güzelce süzdürün. Üstünüze başınıza sürmeyin. Evet. Böyle sofranın başına oturun. Sofradan kalktıktan sonra tekrar ellerinizi yıkayın. Tabii. Abi bu peygamberin söylediği bir şey değil ki. Peygambere mal edelim bunu biz. Bu Allah'ın vahiy sistemiyle gelen bir mevzu. 1441 yıl evvel söylendi bu. Bugünkü profesörler bunu söylüyorlar.
Zaten o kadar çok şey söylüyorlar ki bir şunu söylemediler bana göre. Onu da söylemiyorlar ne hikmetse. Namaz kıl kardeşim ya. Namaz kıl ya, namaz. Bütün temizlik namazda. Yemekte yıkıyorsun ya. Bir de abdestin bozuluyor. Abi biz vallahi bilmiyorum, saymadım ama herhalde 20 kere, 20 defa suyla, 20-25 kere suyla tanışıyoruz evden. Bu adamda mikrop olur mu arkadaşlar? Karar sizin. Ben anlatırım akli ve nakli delillerle. Karar senin. Düşünce senin. Özgür düşünebilirsin. Deliller bunlar. Evet. Ayak diretip kabul etmiyorlar. Hep bunları nefsin kötü sıfatlarıyla vasıflandığı için nefis bu şekilde hareket ediyor. <clears throat> Nefisle cihat ise nefsin gayrimeşru isteklerine muhalefet ederek onda bulunan inkar kuvvetlerini yenik duruma düşürmekten ibarettir ki hükümler, İslam hükümleri nefsin kötü isteklerine kişiden kaldırmak için vardır. Yani bu nefsin kötü arzularını, isteklerini, şehevi arzularını, evet, bunları nasıl kaldıracak bir insan nefisten? İslami bir hayatla yaşayacaksın. İslami hayatı hayatına monte edeceksin. Bak gör ki nasıl nurlanıyorsun, nasıl zevk alıyorsun. Ya şimdi oruç tutuyoruz mesela, 16 saat aç kalıyoruz. Ağustos'ta 18 saatte, 17,5 saatte, 18 saatte. Yerli gavurlardan Türkiye'de bir tane adam dedi ki bana, ben dedi hala aklım ermedi sizin. Nasıl 17 saat aç duruyorsunuz? Bakın arkadaşlar, bu oruç tutanlar da dinlesin, oruç tutmayanlar da dinlesin. Allah'ın bize bizim hissettiğimiz ama kelimelere, ağzımıza kelimelere dökemediğimiz müthiş bir yardımı var. Ya bugün Allah sizi inandırsın. İşte 12. 13. Günü bugün herhalde. İşte teravihdir, şeydir, oruçtur. Kaç gündür şunu düşünüyorum evde yalnızken. Ya ben yemek yemek istiyorum. Yani yemek yemek istiyorum böyle. Hiç istek gelmiyor arkadaşlar. Kendimi zorladım. Kendimi zorladım. Öyle bir isteğim yok. Halbuki Allah sizi inandırsın. Yani 4 saatte bir acıkan adamız biz ya. Kardeşim bu İslam'ın hükümleri öyle tatlı, öyle lezzetli, öyle güzel, öyle nurludur ki yaşadığın zaman öyle işte biz her zaman söylediğim bir söz var. Avrupa Müslüman oluyor diye ya. Ateist ya, 35 yıllık ateist Müslüman oldu ya. Bizim buradakiler hala kumda oynuyor. Bir araştır be kardeşim. Abi bende bazı kötülükler görebilirsin. Yanlışlıklar görebilirsin. Eksiklikler görebilirsin. Bana bakıp da İslam kötü zannetme. Ben zayıf bir varlıkım. Ben insanım. Peygamber değil Müslümanlar.
Hata edebiliriz, eksiklik yapabiliriz ama bize bakıp da İslam'ı değerlendirme. Sen kendini ara, kendini araştır. Bugün iletişim araçları müthiş bir ilerleme var zaten. Herkes her istediğine kavuşabiliyor Allah'ın izniyle. İnşallah Rahman. Evet, yani İslam'ın hükümleri nefsin kötü isteklerini kişiden kaldırmak için gelmiştir. Güzel insan olmak için gelmiştir. Güzel, doğru, yapıcı, hoş insan. Yani Allah'ın, hani diyoruz ya biz halk arasında çok güzel bir duamız var. Allah razı olsun. Ne kadar güzel bir dua. Ya inşallah YouTube'da dinleyen kardeşlerimiz ve diğer kardeşlerimiz Allah-u Teala Hazretleri sohbetleri dinledikleri için, tabi dinlemeyenlerden de razı olsun. Onlar da bir şey demedik de tabi dinleyenler biraz daha farklı arz ediyor burada. İnşallah Allah-u Teala Hazretleri cemi cümlesinden, hepsinden, tamamından razı olsun. Razı olduğu kulları da Allah nereye koyar arkadaşlar? Vallahi cennetine koyar. Cennetine, cemaline müşerref olan kullarından Allah-u Teala bizleri de sizleri de nasip etsin inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu sohbet devam edecek, daha var. Anlatacağım meseleler var. İnşallah Rahman. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve aleyhi. Euzu billahi mineşşeytanirracim.